Güneş. Güneş. Şey yaparız başkanım. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ayrılmadan Ömer sen de Yok, tamam.
He hocam.
Arkadaşlar şey
Tamam. Teşekkür.
Buyurun abi.
Umutla Yürüyoruz projemiz kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü'ne şu ana kadar yürüttüğümüz proje kapsamında yaklaşık 70'ten fazla sandalye verdik.
Şimdi şu yüzden önemli. Geçen biliyorsunuz zarar verici bir haber yapıldı. Bunlar artık ekonomik değeri olmuyor falan. Karşılamıyorlar. Gönderecek kadar değil. Ha, o hikaye öyle bir şey yok. Bir dönüşüm şöyle bir şey var.
Umutla Yürüyoruz projesinden önce de yaklaşık 60 adet sandalye dağıtımı yaptık.
Geri dönüşüm firmaları yaptığı için onlar kere buluyor bu işte ama burada teveccüh göstermiş herhalde.
Bu sandalyelerin hepsi kapaklarına, bu mavi kapak dediğimiz ama bütün kapakları kapsayan bir projemizin sonucunda şu ana kadar Bedensel Engeller Derneği olarak 150 adet sandalye dağıtımı yaptık.
Biz bunu bizzat kendimiz yapıyoruz. Burada bir geri dönüşüm firması nasıl Bir sandalye alacağımız mesela şu an 2,5 sandalye alabiliriz. Kendimiz topluyoruz. Bunlarla
Burada amacımız sadece sandalye dağıtımı değil, toplumsal bilinci yerleştirmek, çevre bilincini çocuklarımıza, öğrencilerimize aşılamak, engelli toplumun var olduğunu öğrencilerimizin ve vatandaşlarımızın bilmesi açısından çok önemsediğimiz bir projedir.
buluyoruz yani. Ulusal basında bunlar kampanyamızın faaliyet edilmesi zarar verici bir bilgi. O yüzden geri önermiyorum. 5 tane. Bundan 5 tane oldu. 5 tane. 20 kilo oluyor bu. 100 kilogram olduğu bir sandalye.
Bu proje yaklaşık 5 yıl önce İzmir Ege Üniversitesi tarafından başlatılan bir projedir.
Her renk, şekil, boyutlu olabilir. Plastik kapak. Farklı renkli olabilir, farklı şekilde, boyutlu olabilir. Plastik oluyoruz.
Sadece Ege Üniversitesi tarafından 400 ton kapak çevreden toplanarak bunlar geri dönüşüme kazandırıldı.
Ve bunları böyle 5 tane sandalye.
Biz de bugüne kadar yaklaşık 12 ton kapak toplayarak çevreye katkıda bulunduk. 12 ton kapak neticesinde şu ana kadar 150 taneden fazla sandalye biz dağıtım yaptık.
Tabii. Her renk, şekil, boyut. Teşekkür ederim.